Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün güzel beraber güzel videolarla çok güzel bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün yeni hesabımı sizlere tanıtacağım. Şu an çok mutluyum. Gerçekten de e, yeni hesabım arkadaşlar bu M S P iki bin sekiz mor. E, şunu söyleyeyim arkadaşlar. Gerçekten e, şu arkadaşımıza gerçekten çok teşekkür ederim. Bir dakika, buna videodayım yazacağım. Ee, bana eski bir hesap verdi. Gerçekten hesabım olmadığı için, yani var on iki level hesap var ama bunu da verdi sağ olsun gerçekten de. İki hesapta da olacağım arkadaşlar. Hem o e, on iki level hesapta olacağım. Yani şu bir arkadaşımızın verdiği bir hesapta ve iki hesapta da olacağım yani. İkisine de istek atabilirsiniz. Şöyle videodayım yazayım. Ee, bir dakika, hesabı göstereceğim. Hesap eski bir hesap arkadaşlar. Gerçekten bayağı bir animasyonu da var. Kıyafetleri de güzel. Ee, bir kıyafetleri var. Ben yani sevdim. Eminim ki gerçekten çok güzel arkadaşlar. Birazdan kombin yapacağım bu hesabımı. Yani güzel kıyafetleri de var. <laughs> Ee, arkadaşlar bu hesap, bu hesabı, bu arkadaşımızın hesabını takip edelim lütfen. Ona destek verelim. Ee, bir de YouTube hesabı varmış. Bir dakika, ona bakacağım. Bir dakika. Kayıt yapamadım. <laughs> Şimdi benim diğer hesabımı da göstereceğim sizlere. Evet.
Evet arkadaşlar, şimdi Y S hesabına bakalım arkadaşımızın. O da videolar çekiyor. Onun da M S P benim gibi böyle hesabı var. Şey, hmm, YouTube. Gerçekten <laughs> hesaba bayıldım. Gerçekten çok güzel bir hesap arkadaşlar. Ee, isteklerinizi burada atabilirsiniz. M S P iki bin sekiz mor, tekrar söyleyeyim. Söylemiştim zaten ismini. Bu hesaplar olacağım. Açılsa öyle bir kasıyor ki şu an. Arkadaşımızın e, şeyi bu. Hesabı. Ona da lütfen destek verelim arkadaşlar. Ee, abone olalım yani. Benimki de zaten benimkini biliyorsunuz. <laughs> Bana da abone olalım. Böyle. Oha, bayağı izlenmelerimiz var arkadaşlar. İzlenmeler için çok teşekkür ederim. Ee, şu hmm, çorabı <laughs> çorap alışverişi. Yüze yakın yani beş kişi daha izlese herhalde yüz olacak. Kanka bir dur ya. Ha, bu da şey. Nerede ya? dört. Şu açalım bunu dergimizi şeyimizi. <clears throat> Arkadaşlar bu hesaplar olacağım, onu da söyleyeyim. İki hesaplara beraber olacağım yani. İkisini de oynayacağım. Siz de istek atabilirsiniz. İsteklerinizi de kabul edeceğim arkadaşlar. Bu hesap da böyle eski V I P değil bu hesap. Normal bir hesap işte. Ama bu hesaplar bana hesap veriyorsunuz arkadaşlar. Çok değerli oluyor benim için gerçekten de. Çok teşekkür ederim. Çok kasıyor. Kapatacağım şunu. Bunu da kapatalım. Kasıyor. Hmm, şimdi bunu kombin yapalım. Ha, bir de hesapta bayağı şey, bunlar değerli bu arada. Değerli eşyalar da varmış.
Güzel bir kombin yapalım şimdi. <laughs> Kardan adam. Neyse ona bakmayacağız şimdi biz. Şu şeyi... Bu arada arkadaşlar ben size Instagram hesabımı da göstermek istiyorum. Ee, bunu da lütfen takip edin arkadaşlar. Burada şeyler yapıyorum. Ee, editler yapıyorum. Buraya paylaşıyorum. Bakın şöyle. Mesela hele şu. <laughs> Allah'ım ya. <laughs> Editler yapıyorum. Bakın şöyle. Editlerim var. Tema şeridi bu. Şöyle editler yapıyorum. Bunu da takip edin arkadaşlar. Ee, bin olalım. Bin takipçi olalım lütfen. <laughs> İsmi Soft Nişki. Soft M S P. Bu işte. Arkadaşlar ben kombin yapıyordum. Böyle bir şey gördüm. Bu şey mi acaba? <laughs> Bir dakika, oysa gerçekten çok güzel olur. Bu yıllık ayakkabı sanırsam. Ya Bratz'ın ya da G-Bok hesap şeyin yıllığın ayakkabısı. Gerçekten oysa süper yani. Bu arada saçlara yemin ederim bittim yani. Çok güzeller. <laughs> Ben niye böyle gülüyorum ya? Neyse. İşte arkadaşlar video bu kadardı. Gerçekten çok mutlu oldum. Mutluluğumu da sizlere paylaşmak istedim ve arkadaşlar e, gösterdiğim arkadaşımızı da takip edelim lütfen. Bu kadardı. Görüşürüz.